Merhaba arkadaşlar. Toplantıda bahsetmiştim Google Forms'dan test hazırlama uygulamalarını anlatan bir video çekeceğim diye. Bunun için ilk önce Lightshot adında bir program indirmemiz gerekiyor. Lightshot. Bunun sayesinde testlerimizden rahatlıkla sorularımızı çekebileceğiz. İlk çıkan linke tıklıyoruz. Bilgisayarınız artık Windows mu Mac mi ona göre dosyamızı indiriyoruz. Dosyamızı buraya indirdi. Tıkladım. Daha sonrasında da kurulumu yapıyorum. Evet. Dil seçimi. Anlaşmayı kabul ediyorum. Programımızı kurdu. Bunu aşağı alalım. Buradaki kutucukların işaretli kalması daha sonradan tekrar program yüklemenize neden olur. O yüzden bunları kaldırın. Ve son deyin. Görev çubuğunda saatin yanında mor bir tane tüy çıktı. Burada olmasa da oka basarsanız burada görürsünüz. Şimdi bu ne işe yarıyor? Bu arkadaşlar ekrandan görüntü çekmemize yarıyor. Ekranımızda şunu da açalım. Bu gene bir kazanım kavrama testi indirdim internetten. Birinci soruyu şimdi buradan almak istiyorum. Resim halinde alacağım. Bakın. Print screen. Print screen tuşuna basıyorum ekran klavyemde. Gördüğünüz gibi ekranımı kararttı. Buradan birinci soruyu şu şekilde işaretliyorum. Şu anda sadece bu işaretlediğim alanı bir resim olarak kaydetme şansım var. İşaretlemeyi bitirdikten sonra parmağımı mouse'dan çektiğimde bakın burada farklı farklı seçenekler çıktı. Buradan bakın disket sembolüne basıyorum. Kaydet. Tıkladım. Burada masa üstünde bir klasör açayım. Ne bu? Sözcükte anlam diye. Bu klasörün içine de dosya adına 1 diyeyim. Soru 1. Buradan resim seçeneğini seçebilirsiniz. JPEG tercih edin. Kaydet dedim. Bu şekilde hepsini teker teker kaydediyorum. Bakın gene aynı klasörde açtı. 2, 3, 4, 5, 6. Kaydet. Ekran normal hale döndüğü zaman tekrar tekrar print screen tuşuna basıyorum. Print screen'e bastım. Ekranı kararttı. Gerekli yeri işaretliyorum. Kaydet diyorum. 7 8 8 9 10. Print screen'e bastım. İşaretledim. Çıkan menüden kaydete basıyorum. 10. Kaydet. Şimdi bakalım. Sözcükte anlam klasörümde 10 tane soruya ait resimlerim mevcut. Bakın. Resimleri nasıl ekleyeceğimizi bir sonraki videoda açıklayacağım.